Tam ezana başlıyorum. Yine karşımda sıçtırıyor. Tam namaza başlayacağım. Yine karşımda hayvan sıçtırıyor. Bakın şimdi gideceğim. Sırf o işi yapmak için oraya geri gelmiş olacak. Orada pusuda bekleyecek, davaya düşürmek için. Birisi araştırırsa Fuat Avni Orhon, Akbaba Orhon'un bir telefonu vardır oraya. Kadriye Orhon porno resminde yanında Toy Story olduğu için kesinlikle onu ufak yaşta tecavüz edip bu işlere kandırmıştır. Aynı pislik mi? Evet, ışıklar açık. Etrafta olduğu belli. Kesinlikle yine aynı. Bunu da seyret. Sıçtırmak için geldi. Yine aynı. Yine aynı bu kedi hokkabazlarının seri katillerinden biri. Namaz vakti. Tam secde edeceğim. Bir de küfür mü ettin diyor be. Besbelli bir Fuat Avni Orhon için. Akbaba fırt gırgır iki yönde paspas. Ve diğer medya böyle masum görünen aklı sıra tekrar abdest almam gerekecek.
Tekrar gönder masum. Oo, iki tane de orada. Hazırda. Anasını satayım. İki tane daha sıçmaya hazır. Anasını satayım. Kaşınıyor. Şimdi ben o pisliğin neden kafasını kıramam? Cat Juggler için çalışanın ben neden kafasını kıramam? Nasıl bir kanun bu? Böyle şeyleri yaptırabilen. Tam namaz vakti. Asap bozmak için. İğrenç kokulu şeye bak yani. Müslüm Gürses haraç istedi diye bu Akbaba Holding'den böyle pisliklerle, pisliklerle, virüslerle katlettiler. Ve bu millete karısı çocukları olanı milli damat olarak ilan ettiler. İş yapar rolüyle geldi. Kıbleme namaz vakti sıçtırmak için. Bir tane daha kedi geldi burada işedi. Aynı zamanda bu pislik ortaya çıktı. <coughs> Hepsi bu hayvanları yönetebiliyor. Baştan sona kadar hepsi kedi köpek ne varsa yönetebiliyor. Geldi burada yıldırım gibi karşımda. İşedi mi sıçtı mı bilmiyorum. Sonra yıldırım gibi Özdemirlere doğru kaçtı. Çünkü başka bir kedi hokkabazı. Böyle bu şekilde beni davaya düşürmeye çalışıyorlar sürekli. Namazıma müdahale yaparak kesinlikle satanist bunlar. O kadar videom var ya. Bu millet hep namazıma saldırıyor. Nasıl bir Müslüman millet bunlar? Nasıl bir Müslüman millet bunlar? Öyle bir büfeye, doğum hastanesine, toksoplazma, parazit, kurt dayatmak için ruhsat verebilir ve diğer şeylere bu parkta. Akbaba Fuat Avni emriyle, rüşvetiyle. Bunlar Müslüman mıdır şimdi? Ha? Bu ayetteki, Alak suresindeki olay değil mi? Kaç kişiye daha yapıyorlar bunu?
Elimde görüntüleri var bunların. Kendi analarıyla, köpekleriyle yapıyorlar. Talmud ayetine göre. Satanizm denilebilecek her şey burada var. Her şey. Bu sokak hayvanları nasıl yok edilmez? Etrafa hastalık, böyle şeyler saçan. Nereniz Müslüman sizin? İşlemlerine bak yani. Tam ezan vakti. Tam secde edeceğim. Zamanlamaya bakın be. Peygamberimizin erkek çocuklarını böyle öldürdüler bunlar. Parazitle, toksoplazmayla. Aynı kabile. Akbaba, Fırt, Gırgır, Paspas ve diğer medyanın Avanak Avnisi, Fuat Avnisi. Diğer hizmetçilerin hazır mı? Müslüm Gürses'i böyle katlettin ha? Komşuları da 3 tane. Daha pislik döşedin mi? Evet, bir tane de buraya döşemiş. Kokusunu aldım zaten. Başka var mı? Bu ne? Anasının dildoları şeye benziyor. Ufak çocuklarınkine. Yanında Toy Story kaseti var. Ufak çocuklarınkine alışık. Evet, bu millet neden tutuklanmıyor? Müslüm Gürses araç istemiş. Ondan değilse balkonunda ağırladığı birinden. Bu da işlemde. Burada sıçan kedi. Kadriye Orhun'un balkonundaki. Pis pis.
Evet. Bu komşularımı kansere sürükleyen Müslüm Gürses haraç istediği onu, karısını hastalayıp öldüren bu millet neden tutuklanmıyor? Evet, bu kişi bitti, kapattı. İşini bitirdi, orada tuzağı bekliyor. <coughs> Orada bekliyor. Geleceğimi biliyor. Videon hazırlanıyor. Seni tutuklamayan zalimdir. Seni asmayan zalimdir. Komşuların katili. Evet, hala burada güdüyor. Son boku kim güttü belli. Fuat Avni için. O içer rolü yapıyor yağmur suyundan. Cebinde. Cebinden yönetiyor. Ha? Hayır, küfür falan yok burada. Küfür falan yok. Git bela arama.
Bela mısın?
Git bela arama, üstüme gelme.
Bela mısın?
Üstüme gelme. Uyarıyorum. Uyarıyorum, namazıma karıştın. Bok sıçtırdın kıbleme namazda. Ayettekisin. Alak suresindekisin. Fuat Orhon için, Kadriye Orhon için, Özdemirler için. Alak suresindeki şeytanlardan birisin. Kafirsin, satanistsin. Ha? Peygamberin ufak çocuklarını öldürenlerdensin. Böyle virüsle, mikropla, parazitle. O kabiledensin. Peygamberin ufak çocukları 3 yaşına varamadı böyle şeylerden. Senin gibi satanistler yüzünden. Seni asmayan Müslüman değildir. Dava bekliyor. Dava bekliyor be.
Seni ve diğer kulları Akbaba Fırt Gırgır Paspas Müslüm Gürses'in ve karısının katili, Peygamberimizin ufak çocuklarının katili bu kabileden, bu satanisti, burada kedi barındıran, ben kediye bakmıyorum diye yalan söyleyen, şeytanı asmayan, yok etmeyen Müslüman değildir. Ve Alak suresindeki zebanileri yiyecektir. Söylemiş olayım. O kadar. Evet. Tezgahın diğer aktörleri etrafta mı? Rüşvetli polis falan. Başka satanist kulları, şahitler, yalancı şahitler, iftiracılar yerinde mi? Özdemir ve Orhun kulları etrafta mı? Aydın ve Öztürk kulları. Orada yakın çekim var galiba. Orhan Seyfi Orhon tuzağı. Sen hazır mısın? Polis gelirse fırla şahit olarak hemşire. Başka tuzağınız var mı? Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon Akbaba Fırtkırkır ve Özdemirler TPP. Başka tuzak var mı? Fırlasana balkona. Videomu çekersin. Küfür var mı diyor be küfür. Senin sülalen, anan, baban yaşaması hala bu dünya için bir küfür. Müslümanlar için bir küfür. Bu Alak suresine saldıran Akbaba Fırt Gırgır Paspas ve diğer medyaların patronu. Bunun yaşatılması bir küfür tüm Müslümanlığa. Anında Hey! Hey, beni gördüler, kavgaya tutuşuyorlar. Hey! Ne yapıyorsunuz orada? Çocuklara toksoplazma mı hazırlıyorsunuz? Ha? Toksoplazma mı hazırlıyorsun? İki tane kara kedi. Nereden çıktınız siz? Ha? Kedi hokkabazlarına bak be. Hey! Ne oldu o pislik? Allah belanızı versin. Sopa almış buraya. Sopayla gelmiş. Kaybolmuş. Bize kapalı kapalı kuyruğunu arkasına sıkıştırdı kaçtı. Kedi hokkabazı. Hastanenize toksoplazma dayatan bebelere. Sizin desteğinizle. Şey soracaktım ona. Kaç yaşındasın sen oğlum? O da cevap verecekti, ben de diyecektim. Baban yaşındayım. Şimdi kameraya söz ver ki şikayette bulunmayacaksın falan polise. Bunu izliyor. O yüzden söylüyorum. Erkekse yarın gelir söz verir telefona, dikilir karşıma. Baban yaşındayım fakat gel kozumuzu paylaşalım, söz ver. Bir yerim kırıldı diye şikayette bulunmayacağım. Değil mi kedicik? Kedisi söz versin öyle şeye. Senin patinin oldu. Niye patini öyle? Kırdılar değil mi patini? Kırar bunlar. O bu hayvanat Zeynep be. Çok benziyor. O Zeynep sen misin?
Yok değilim, ben Fatma'yım.
Sen Fatma'sın. Ha.
Kim bu şeytanlığın başını çekiyor belli oluyor. Hala bu serbest mi? Bu zırdeli hala serbest mi be? Allah Allah. Hala köşeden böyle yönetiyor. Vay anasını, hala içeri tıkalı değil bu be. Kaç komşu öldü. Kaç komşu öldürdü. Şuraya bak. Hayvanları çok seviyor. Şak şak. Tüm bu zehirli maddelerle besleyen. Hastalansınlar diye. Bir işbirlikçisi de yanında. Hastanede çalışıyor. Vay anasını be. Hala etrafta şeytanlık yapıyor. Köşede bekleyerek. Eczaneye dayatacak yemleri. Poşet yemle. Vay anasını. Evet, hastaneye hastalar gelir. Pardon, eczaneye dayatacak parazitleri. Gel. Gel ve hepsini tanıyor. Hepsini yönetebiliyor. Bir kedi hokkabazı daha gizlenerek zır deli Azrail'im dedi. Hayır, bu hayvanlar burada olacak dedi. 6 tane hayvan tutuyordu evimin önünde. Hala hayvan güdebiliyor. Hala insanları katledebiliyor parazitle. Kadriye Orhon için, Fuat Avni Orhon için. Hala hayvanları yönetebiliyor. Burada, parkta, illaki parkta. Hayır, bunlar burada olacak diyen, etrafı boka boğan, illaki çocuk parkına dayatan satanist cadı, hayvanat Zeynep.
Evet. Bir tane daha işbirlikçisi geliyor. Bir Vika cadısı daha. Çekiyorum, çekiyorum.
YouTube'a da koy, tamam mı?
Tarotuma bakar mısın?
YouTube'a da koy, tamam mı?
Koyacağım, tamam mı?
YouTube'a da koy.
Koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. İzin var değil mi? Doğum hastanesinde işleri var be. Bebelere. Kedileri oraya gidiyorlar. Toksoplazmalı kedileri bir dadansalar penceremin dışından kaşıntılarla mahvettikleri kediler. Evet. Bu şeyleri ben onlarca sene önce evimizin dışını boka boğuyordular. Komşularımın katilleri, kansere sürükleyenler ve hep durmadan orada toplantı yapıyordular. Kadriye Orhon'la, Fuat Orhon'la, bu kuaför cadısıyla, Öztürk'le, diğer başka bir tane vardı yok oldu, onunla etrafı boka, parazite, sineğe, sivrisineğe boğuyordular. Doğum hastanesine. Orada hemşire galiba, aynı Nesrin gibi. <laughs> Öyle rahat hareket ediyorlar ki. Çünkü Kadriye Orhon, Fuat Avni Orhon ve Özdemirler karar aldırmıştır. Beni içeri tıkayacaklar diye. Bu korona biter bitmez. Korona olayı.
Öyle değil mi Kadriye Orhon? Hayvanat Zeynep'le karşılaştık. Öyle değil mi Türkan Özdemir ve Yılmaz Özdemir ve Nalan Özdemir ve Canan Özdemir iftiracılar. Bu milleti Müslüman ülkede barındıran pardon, Müslüman değildir be. Nafile sela okuyorsun.